Alindair. All in Air. Sizin için en iyisini yapabilmek adına her şeyi her gün en baştan kontrol ediyor ve sadece mükemmele onay veriyoruz. En yaratıcı fikirleri size nefes almaya değer bir hayat sunmak için araştırma ve geliştirmede hep daha fazlasını hedefliyoruz. Ar-Ge merkezimizde evaporatif soğutma sistemi sektörüne inovatif çözümler sunuyor, güçlü kadromuzla ürün kalitesini geliştiren projeleri hayata geçiriyoruz. Mühendislerimizin tasarlamış oldukları ürünler ve modeller Ar-Ge birimimizde test edildikten sonra üretime başlanmaktadır. Şirketimiz yirmi bin metrekare açık, on altı bin metrekare kapalı alan üzerine kuruludur. Üretim sisteminde yüz ellinin üzerindeki uzman çalışan ve mühendisler tarafından en modern teknik ve teknolojik donanımlar kullanılarak üretim yapılmaktadır. Alindair'de yalın üretim ve Kaizen sürekli iyileştirme yöntemleri uygulanmaktadır. Amerikan ASHRAE ve Alman V D I standartlarında üretim yapılmaktadır.
Alindair Evaporatif Soğutma Sistemi, çevre dostu, yenilikçi, sağlıklı ürün ve hizmetlerimizle paydaşlarımıza konforlu üretimin beraberinde getirdiği temiz yaşam alanları sağlıyoruz. Enerji verimliliği yüksek, çevreye duyarlı, ileri teknolojiye sahip kaliteli ve rekabetçi ürünlerimizle üç kıtada yirmi beş ülkede mekanların havasını değiştiriyoruz. Gelişmiş iletişim kanallarımızla dünyanın her noktasına temiz hava taşıyoruz. Alindair, her şey havanın içinde.